Arkadaşlar merhabalar. Evet, bugünkü konumuz Sinbo'nun quartz ısıtıcısı arkadaşlar. Hem uygun fiyatlı hem de ısıtması güzel bir ürün olduğu için bunu seçtik. S F H otuz üç doksan dokuz olarak geçen bir ürün. Sinbo'nun ürettiği Türk malı olan bir ürün. Arkadaşlar açıklamalar şöyle yazılmış. iki adet quartz cam tüp rezistans, iki kademeli ısı ayarı, iki çarpı beş yüz watt, ee, birli iki ve ikili ısıtıcı kullanımı, yani ister birli ve ister ikili şekilde kullanabiliyorsunuz. Devrilme emniyeti mevcut. Hızlı ısınma, ısıyı yoğunlaştıran reflektör, yer ve masaüstü kullanımı, taşımayı kolaylaştıran el tutma bölmeleri, ön koruma ızgarası olduğunu belirtmiş arkadaşlar. Kutuyu şöyle şekilde çıkartıyoruz, açıyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle yapalım. Evet. Ürünün içinden kitapçı şu şekilde garanti belgesi olarak geçiyor zaten. Ve kendisi de şu şekilde. Dikkat etmesi gereken şurada bir, bir tuş var arkadaşlar. Bu tuşu basılı olmadığı müddetçe, yani bu ürün yerde olmadığı müddetçe bu ürün çalışmaz. Ee, havadayken dener, denerseniz bu ürünü çalıştıramazsınız. Bir zemine koyacaksınız veya parmağınızla basarak çalıştıracaksınız. Şimdi sizinle bir denemesini yapalım. Bakalım ne kadar sürede ısıtıyor. Hemen bir kablosunu açalım. Evet. Şurada da şunu da göstermek istiyorum başlamadan önce. bir sıfır şeklinde iki tane tuş konulmuş. Arka kısmında metal bir soğutucu kısım var. Tutma yeri plastikten. Evet, şu şekilde kablomuzu uzatalım. Evet arkadaşlar. Şimdi Bismillah diyelim. Evet. Şimdi önce sol baştakini bir yaptım. Hemen ısındı arkadaşlar. Tüp kızardı. Evet. Isı yönünden çok güzel. Ve ikinciyi de bir konuma getiriyorum. Evet arkadaşlar. Gerçekten harika bir ısı veriyor. Ürünü çok beğendim. Ürün kaliteli, güzel. Şimdi test yapalım. Şöyle ki test yapalım. Düştüğünü veya devrildiğini veya hatta herhangi bir şeyde yerden bağlantısı kesildiğini düşünelim. Kalktığında otomatik kesiyor arkadaşlar. Tekrar yerine koyuyorum ve tekrar ısınmaya başlıyor. Evet. Yani bu güzel bir özellik olmuş.
Ben ürünü çok beğendim. Arkadaşlar, ısı yönünden gerçekten harika. Çok güzel ısıtıyor. Bu ürünü e, tutumlu olarak da düşünürsek beş yüz elli watt'tan bir kilowatt harcıyor saatte. E bugün bir kilowatt harcayan bir ısıtıcı da böyle bir ısı verdikten sonra gerçekten faydalı bir şey. Evet, tavsiye ederiz arkadaşlar. Bizi takipte kalın. Teşekkür ederiz.